Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün canlı yayınlarda da çok sormuş olduğunuz bir sorunun videosunu sonunda çekiyorum. Ya zaten çekecektim de madem bu kadar istediniz videosunu çekelim dedim. Görmüş olduğunuz gibi emülatörden oynuyorum ben. Mouse fareyle falan, tabletten oynamıyorum. Bilgisayar başındayım şu anda. Nasıl tablet görünümünü yaptığımı çok soruyordunuz. Ben de onun videosunu sizlere çekeyim dedim. Yani gördüğünüz gibi ekran çok böyle sağa sola doğru yastık bir şekilde duruyor. Bu görünümü ben gerçekten çok seviyorum. Ve karakterler de çok kalın gözüküyor böyle. Bu şekilde vurmanız daha da kolay oluyor insanlara gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bayağı bir de hızlı koşuyormuşçasına bir hissiyat veriyor. Bakın. Sanki böyle yirmi metre ileri atlıyormuşçasına bir hissiyat veriyor. Normalde nasıl gözüküyor rakiplerimize karşı? Normal gözüküyor olabilir ama bize karşı bize gözüken çok güzel bir hissiyat. Onun dışında hızlı hareket ediyorsun gibi. Ben normalde çok hızlı hareket edemezdim ama böyle sanki daha bir, bir tık ya arttırdım gibi. Onun dışında e, hassasiyet ayarları vereceğim. Tamamen kontrollerin ayarlarını da vereceğim. Kod vereceğim. O şekilde benim yaptığım ayarları siz de yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi mesela nereye sıkalım, nereye sıkalım. Bir adam olsun uzakta, ona sıkalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle çok tatlı spreyler atmak istiyorsanız onun kodunu da sizlere vereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir de red dot atalım hemen. Hiçbir sıkıntı yok. Bütün tuşlar çalışıyor. C'ye basıyorum mesela, bakın Z'ye bastım. Yattım. Space'te geri kalktım. Atla tırman yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün tuşlar çalışıyor. Tamamen tek tek adımları izleyerek benim yaptığım ayarları yaparak siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Gerçekten kendimi çok geliştirdim böyle yaparak. Yani direkt ilk oyundan bile fark ettim daha iyi oynadığımı. Birincisi daha az sekti silahlar ve böyle daha hızlı gibi olduğum, karakterler kolay vuruluyor gibimsi oldu. Görmüş olduğunuz gibi Red Dot çok tatlı gidiyor. Aşırı güzel oldu. Şuradan biraz daha altı x spray gösterebilirim uzağa. Hatta yatmadan şöyle. Şu an altı x mesela çekili mi? Ben de yukarı kaldırıp deneyeyim. Hiç denemedim böyle. Kötü atabilirim. Ama kral beni blokluyorsunuz galiba. Yani çok da bir şey yok. Sağa sola biraz sekiyor. O da olur. O da olur. Mesela uzak birine deneyelim şuradan. Görmüş olduğunuz gibi gayet tatlı spreyler atabilirsiniz bu ayarlar sayesinde. Şimdi nasıl yapıldığına gelelim. Hemen F on bire basıyoruz. Öncelikle Game Loop'tan, yani oyundan çıkıyoruz. Ee, ben alt tab atacağım, çıkmayacağım. Oyun altta kalsın. Ee, oyundan çıkın.
Çıktım diyelim. Bundan da çıkıyorsunuz. Bundan da çıkın. Ondan sonra masa üstüne geliyorsunuz. Masa üstüne geldiğinizde sağ tıklayıp görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Görüntü ayarlarından aşağı indiğimizde gelişmiş görüntü ayarları bulunuyor burada. Ona tıklıyoruz. Ekran bir için görüntü bağdaştırıcı özellikleri diyor. Buradan buna tıklıyoruz. Tüm modları listeli olması lazım burada. Mouse'da da gösterdiğim gibi. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra burada bin iki yüz seksen bin yirmi, burada bir sürü, yani monitörünüzün desteklediği, yani monitörünüz destekliyorsa burada bir sürü çözünürlük olması lazım. Desteklediği çözünürlükler olması lazım. Ben buradan seçiyorum, geliyorum çünkü hertzini de ayarlamak istiyorum buradan. Geliyorum direkt bin iki yüz seksen bin yirmi dört, hertzini de buradan yüz kırk dört yapıyorum. Benim en son yüz kırk dört. Tamam diyor, uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Masaüstümüz bu şekilde oluyor görünümü. Ondan sonra Game Loop'a geliyoruz. Ayarlara, Game Loop ayarlarına bu şekilde. Buradan motor ayarlarına geliyoruz. Aşağı indiriyoruz. Çözünürlük ayarları var. Burada normalde sizde farklı olur. En aşağı indiğin zaman özelleştirme olur. Özelleştirmeye tıkladığınız zaman burada bir tane açılıyor böyle bu şekilde. Buraya bin iki yüz seksen, yanına da bin yirmi dört yazıp kaydedip uyguladığınız zaman sizin de çözünürlüğünüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tamam, çözünürlüğü hallettik. Peki oyunda nasıl oynuyoruz ona da bakalım. Gelin bir tane One Man Squad maç atalım. Onun dışında dediğim gibi zaten ben size ayarların, ee, kodunu atacağım. Ekrana koyarım buralara bir yere. Şunu kapatayım. Ekrana, yorumlara sabitlerim ya da açıklama kısmına koyarım. Kodun aynısını yaparak aynı ayarlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu arada D P I'im sekiz yüz D P I, ona da dikkat edin. Sizde farklı olabilir, güzel olmayabilir. Mouse'un D P I de çok önemli benimle aynı olması için. sekiz yüz D P I kullanıyorum ben mouse'un hassasiyetini. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar ayarlara. Nasıl, e, benim göndermiş olduğum kodları nereye gireceksiniz onları göstereceğiz. Ekrana koymuş olduğum kodları. Ayarlara giriyoruz buradan. Kontroller diyoruz. Özelleştire tıklıyoruz. Burada plan olması lazım. Bu plana tıklıyoruz. Ben plan ikiyi seçtim. Plan ikiyi seçiyorsunuz buradan. E, arama yöntemine tıklıyoruz buradan. Benim paylaştığım on dokuz haneli kodu buraya giriyorsunuz. Ondan sonra OK diyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bu şekilde kaydedip çıkıyorsunuz. Burası bu kadar arkadaşlar. Gelelim hassasiyet ayarlarına. Buradan aşağıya geliyoruz. Plan yönetimine tıklıyoruz. Burada arama yöntemi deyip buraya yazıyorsunuz kodumu. Ondan sonra OK diyorsunuz. Buluta da yükleyebilirsiniz. Kullanıyorsunuz. Direkt otomatikman sizin de aynı bu şekilde hassasiyetleriniz oluyor. Eğer oradan yapamazsanız buradan da hızlı bir şekilde göstereyim. Siz duraklatarak bakarsınız zaten. Şu şekilde oldu. Bitti. Şimdi de oyunda nasıl oynadığımıza, oyunda nasıl gözüktüğüne, klasik oyunda Livik'te nasıl gözüktüğüne bakalım. Gerçekten çok tatlı gözüküyor oyun. Hadi geçelim. Evet. İnerken de daha akıcı oluyor bu arada. Silah indim shotgun'a. Kral seni bir vurdum. Sen bayılmadın mı? Tamam, o da bayıldı. D P alayım.
Seni bir bitireyim kral. Bayağı kalabalık bu arada. Burası. Burada bir ses var. Yeleğimiz, kaskımız yok. Varmış. Çok iyi abi. Hop bir an takılmalar oldu. Olur öyle şeyler. Seni bir bayayım kral. Çok güzel pusuyorsunuz burada. Bunlar, bu takımlar öldü. Oo, çok ses var. Gördüğünüz gibi çok akıcı, çok rahat. Karakterlerde gördüğünüz gibi çok böyle yassı olduğu için büyük gözüküyorlar. Gözüküyorlar diyeyim daha doğrusu. Çok rahat vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Vurması çok rahat oluyor. Bu bir bayıldı Arapçık. Bitirelim. Onlar bizi bitiriyor çünkü. Düştü. Kötü yakalandık. Oy. Vurmama rağmen çok güzel eritti beni Famas'la. Anla ki canını çok merak ettim. Yapacak hiçbir şey yok. Gayet de güzel oynadık. Canları çok çok az kalmış. bir H P, bir gıdım kalmış hatta ikisinin de. İkinci oyuna geçeyim ben hemen. Umarım video hoşunuza gider. Eğer ee, deneyip yorumlara yazarsanız abi güzel oldu ya da şöyle oldu böyle oldu deneyimlerinizi yazarsanız nasıl olduğunu ben de onların hepsini okuyacağım. Merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gel oğlum buraya. Shotgun aldım. Merhaba kral. Merhaba kral. Beni acayip sarıyor arkadaşlar bu şekilde. Bilmiyorum görünüm siz nasıl seviyorsunuz ama beni böyle acayip sarıyor oyun. Çok sık oynadığım için biraz e, ara vermeyi düşünüyordum ama tekrardan böyle bir çözünürlük yapınca dedim abi neden olmasın, go'layalım. Acayip sardı çünkü. Dediğim gibi de eğer silahınız sekiyorsa, abi ben sprey atamıyorum, kral ben sprey atamıyorum diyorsanız yani denemelisiniz bu ayarları. Kesinlikle. A K gel buraya. Bunu bir bitirelim. Düşürelim. Yasin'cim. Hatta oraya rushlayalım mı ya? Açık ama. Çok açık hem de. Şansımı denemek istiyorum oraya. Arkadaşları da var hem orada. Bu şekilde. Hmm, pusuyor orada. Run. Korkanın çocuğu olmaz abi. Uy. Kilimi çektim, baygınımı. Neden kaldırmıyorsunuz beyler? Ne yapıyor lan orada? Canı az. üç mermi. Sen bir bayıl. Bu da bayıldı. Var mı arttıran? Bunları bitirdim, mermilerini alacağım. Ben bir anda videoya döndüm. One Man Squad'a döndüm. Ben onu bir çalayım, bir kızdıralım sizi.
Bu da düştü. Tamam, onu kaldırmaya gelirlerse vururuz. Bombamız da var. Hatta onu bombayla bitirmedim mi ya? İçeri sürünüyor. Go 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 go. Lan bot ödümü kopardın. Bir bot daha var. Başka boostum yok. Kit dönüyor biri. Lan sen nereden çıktın? Mouse'u döndüremedim ya. Mouse'u döndüremedim ya. Anlı ki, anlı ki, anlı ki. İki tane güzel full rush'lı gameplay videosu da sonuna eklemiş oldum. Benim gözümden de nasıl olduğunu, ne kadar tatlı olduğunu görmüş oldunuz. Spreyler de gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Zaten eğitimden de görmüş olduğunuz gibi altı x e, sprey atacaktım ama hem eklenti bulamadım hem altı x bulamadım. O yüzden e, gösteremedim. Çok fazla ı dediğim için de kusura bakmayın. Diyecek bir şey gelmiyor aklıma bir anda. Bu şekilde çok video çekmediğim için. Bence gayet tatlı çözünürlük. Gayet de güzel hassasiyetler, güzel ayarlar. Benim kodlarımla yapmayı unutmayın. Yoksa olmayabilir. Tuşlarınız çalışmayabilir. Çoğu tuş çalışmıyor çünkü. Ben ayarlı bir şekilde hepsini atacağım. Siz de otomatikman kullanabileceksiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ayarlarında nasıl olduğunu yoruma yazmayı, belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.